10 günün ardından Başbakan Recep Tayyip Erdoğan mesaisine başladı. Hem Başbakanın rahatsızlığı hem de Cumhurbaşkanı'nın İstanbul'da olması adresi belirledi. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ile Başbakan Recep Tayyip Erdoğan haftalık olağan görüşmelerini İstanbul'da yaptı. Geçen haftaki görüşme Başbakan Erdoğan'ın ameliyatı sebebiyle gerçekleşememişti.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ile Başbakan Erdoğan'ın haftalık olağan görüşmesi bu kez İstanbul'daydı. Devletin zirvesindeki iki isim perşembe günleri bir araya gelerek gündemi değerlendiriyor. Doktorların Başbakan Erdoğan'ın uçak yolculuğuna müsaade etmemesi üzerine Cumhurbaşkanı İstanbul Tarabya'daki Huber Köşkü'nde randevu verdi.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan geçirdiği operasyonun ardından ilk defa konutundan çıkıyor ve kısa bir süre sonra da Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le Huber Köşkü'nde bir araya gelecek.
Başbakan Erdoğan çalışmalarına bir hafta daha İstanbul'da devam edecek.